Beyaz Saray yetkilisi John Kirby, Türkiye'nin güney sınırlarındaki terör tehdidine karşı kendini savunma hakkı olduğunu söyledi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, Zoom üzerinden yaptığı briefingde Beyaz Saray muhabirlerinin sorularını yanıtladı. Türkiye'nin Suriye sınırındaki gelişmeleri değerlendiren Kirby, Türkiye özellikle güneyinde meşru terör tehdidi nedeniyle muzdarip olmayı sürdürüyor. Tabii ki her türlü kendilerini ve vatandaşlarını savunma hakları var dedi. Bölgedeki gelişmelerde kendilerini endişelendiren noktanın ise YPG'nin de içinde olduğu Suriye Demokratik Güçlerinin IŞİD'le mücadelesi olduğunu söyleyen Kirby, bölgedeki bir operasyon ortağımız SDG'nin IŞİD ile mücadele kabiliyetlerini kısıtlayabilir. SDG ile bunun için ortaklık yapıyoruz ve IŞİD üzerinde baskıyı devam ettirmek istiyoruz diye konuştu.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.